Selam arkadaşlar. Evet, Burçlar serisine yeniden başladık. Başlık ne olsun? Şöyle olsun. Evrenden burçlara mesajlar. Ve bu çok geniş kapsamlı bir bakım olacak. Öncelikle onu söyleyeceğim. Hemen anlatayım kısaca. Hayvan ruhunuza bakacağız arkadaşlar. Güncel enerjinize bakacağız. Durumunuza bakacağız. Kelimeye bakacağız arkadaşlar. Bakın anahtar kelimelerimiz burada, biliyorsunuz ki bu kartlarla bu şekilde yararlanacağız. Evet, sevdiğiniz kişiden mesaj olabilir, kehanet mesajı olabilir. Burada benim kartlarımı kullanacağız. Yine aynı şekilde Deniz Kızları ve Yunuslar destesinden de kehanet ve tavsiye mesajları, karışık mesajı alacağız. Burası da biliyorsunuz ki bize iletilmesi gereken, evren tarafından iletilmesi gereken o mesajlar, asıl mesajlar. Yani bu videonun konusu olan mesajlar gelecek buradan. Burada da şöyle bir durumunuza ve enerjinize bakacağız ve kehanetlere bakacağız. Yani tetikte olmamız gereken hususlara bakacağız. Şu kartlarla arkadaşlar sizin güncelde aktif olacak olan durumunuza bakacağız. Yani bu bir nevi bizim için tarot diyebiliriz. Bu video serisinde. Evet, burada mesajlarımız var. Tavsiyelerimiz çok önemli. Zaten evrenden mesajlar olarak ayarladım. Birçok kart kullanacağız. İkiz kardeş kartlar var. Mesela şunla, bununla bu gibi, işte bununla bu gibi. Aynı şekilde bununla bu gibi. Yine bunlar da benzer diyebiliriz. Bunlar da biliyorsunuz ki anlattığım gibi daha çok tarot ve kehanet mantığında ve enerji okuma olarak kullanacağız arkadaşlar. Bu sefer burçları random seçeceğim. Sırayla gitmeyeceğim. Yani balık burcunun saatlerce, günlerce, aylarca <laughs> belki ne kadar uzun sürecekse işte o kadar arkadaşlar. Beklemesine gerek yok mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani ben random olarak seçeceğim. Burada zaten benim burçlar kartlarım var. Şöyle şöyle şey yapacağım. Şak şak şak. Çekiliş yapacağım. Çıkanı açacağız. <sighs> Evet. Evet arkadaşlar. İşte tabii ben burç kartlarını da ayarlamadım. Onu ne yapalım? Sizinle mi ayarlasak yoksa şey mi yapsak? Evet, bu giriş olsun. Girişten sonra burada hep her burcu tek tek çekilişle seçeceğiz ve o şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Evet. O zaman başlayalım. Elimizde 3 tane burcumuz kaldı. Yani balıklar kusura bakmayın. Gerçekten yani sizi de sona bırakmamak için öyle bir açılış konuşmasında konuştum ama sona kaldınız yine yani. Gariptir ki demek ki sona kalmanız gerekiyormuş. Tabii sona kalmamış da olabilirsiniz. Bakalım, ama yine de sonlara doğru kaldınız yani, kusura bakmayın.
Bu kendini attı, dedi ki beni al dedi. Balık işte bakın. İçime doğmuş balıklarla konuşmak. Hemen balık geldi kendisi. Dedi ki yeter artık, ben sonuncu olmayacağım dedi. Elimden ne geliyorsa bunu yapacağım arkadaşım, anladın mı dedi ve evet sondan üçüncü olarak karşımıza çıktı balık burçları. Evet, sizinle birlikteyiz. Bakalım size evrenden ne gibi güncel mesajlar var. Öncelikle hayvanınıza bakın. Güzel güzel sona kalsaydınız hakikaten üzülürdüm yani. Şurada bir uğur böceği açık kalmış. O bana çıkmıştı, onu kapatıyorum. <laughs> Evet, balık burçlarına nasıl bir hayvan gelecek? Bu döndü. Ooo, tiger. Kaplan çıktı bildiğiniz gibi. Diyor ki ben diyor durdurulamaz olmayı seçiyorum. Benim tutkum benim gücümdür. Ateş enerjileri var balık burçlarında. Wow. Ben diyor yani böyle hani kalın kalın harflerle yazılıyor. Benim ismim kalın harflerle yazılacak. Ben cesurum. Güçlüyüm, dikkat çekiciyim. Zorluklar diyor bana diyor kanıma kan katar, gücüme güç katar gibi bir şeyler söylüyor arkadaşlar. Evet. Oldukça rekabetçi, güçlü bir enerji. Bayağı güzel. Balık burçları için bence gereken bir şey. Enerji. Evet. Bakalım buradaki enerjilerimiz, Osho tavsiye enerji kartlarımız ne diyecek size? İşte güncelde aktif olacak olan, özellikle kafanızı meşgul edebilecek olan unsur. Şöyle alalım. Kutlama. Vay vay vay. Güzel, güzel gidiyor, güzel. Burada güzel çıkıyorsa güzel gidiyor zaten. İlk section'da şurada güzel gidiyorsa güzel gidiyor. Evet arkadaşlar, kutlama enerjileri, birileriyle bir şeyler kutlayacak olabilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdi devamını açıp bakacağım neyi kutlayacağınızı. Fakat güncelde böyle bir enerji var. Yani yeni bir aşk, yeni bir iş, işte evlilik, nişan, kına, sonra ne bileyim baby shower, bir şeyler kutlayacaksınız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, diş buğdayı. <laughs> Başka ne olabilir? Mezuniyet. Wow. Ne bileyim, belki bir yerin açılışı. Belki bir online shop, değil mi? Neden olmasın? Evet, bakalım. Kaderde iyi yönlü değişim, iş. Aa, az önce ben nelerden bahsediyorum? Bakın aynı şeyler çıktı.
Kaderde iyi yönlü bir değişim, iş, şehir, ev değişikliği, hayatınıza yeni birinin girmesi, kararsızlıkların bitmesi. Tabii yani yeni biri girecek, ne bileyim belki de aylık bir kutlama yapacaksınız. Yani en basitinden, değil mi? Belki bir tek taş hediye alabilirsiniz. Yani birçok şey olabilir. Diyor ki sanki kaderinizi değiştirecek bir konu. Yani buradan farklı bir hayata doğru adım atıyorsunuz gibi. Evet, görselde de gördüğünüz üzere hayret, pozitif bir şey çıktı. Hani aydınlık bir ekran çıktı karşımıza. Burada ilk defa. Evet, şimdi burada şimdi bir iş değişikliği yapabilirsiniz. Giderken kutlama yaparlar size. Güle güle çık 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 diye, hani nefret ediyorduk <laughs> senden. Yaparlar ya öyle saçmalıklar var. Hiç alakası yok tabii ki, onu şaka yapıyorum. Şimdi şöyle, yeni bir işe gireceksiniz. Ailenizle güzel bir kutlama yapabilirsiniz örneğin. Yine bir ev alırsınız ya da eve taşınırsınız ki işte kiralarsınız, kendi hayatınızı kurarsınız, işte bağımsızlık, işte ne bileyim eşinizle, bacınızla, annenizle veya da kimse ya da tek başınıza işte. Yeni bir aşk, yeni bir iş ve şehir değişikliği de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Farklı bir ortama geçiyorsunuz gibi. Böyle bir gerçek var, evet. Yani yurt dışı olabilir, yurt içi olabilir. Fakat farklı. Bulunduğunuz ortamdan daha farklı, daha iyi hissedeceğiniz, daha siz olabileceğiniz, siz gibi hissedebileceğiniz bir yer. Ya da bir kimse. Yanında çok rahat edeceğiniz, güveneceğiniz, seveceğiniz bir insan. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gayet güzel gidiyor. Haydi bakalım buradaki kavramsal sembol kartlarımız ne diyecek? Ay bir türlü alamadım ayol. Balık burçları için ne diyecek bakalım bu kartlarımız? Güzel gidiyor, harika gidiyor. Pozitif, pozitif, pozitif. Gelmek isteyen var mı? Bu arada enerjiniz gayet coşkulu, güzel. Enerjiniz yüksek. Bakar mısınız? Dörder beşer atıyor. Tabii ki de kabul etmeyeceğim. 3 tane. Ben alacağım. Sen al dedim. Çapa. Uuu. Derinlerde iz bırakmak, uzun süreli olaylar veya durumlar. Evet, buradaki her ne durumsa, şuradaki her ne durumsa uzun sürecek. Dediğim gibi zaten burada başka bir hayata doğru kapıya çıkıyorsunuz. Baksanıza, kapıdan çıkıp başka bir yere doğru giriş yapıyorsunuz. Dediğim gibi kutlama da gerektirdiğine göre bu önemli bir konu. Anlatabiliyor muyum ya? Burada da diyor ki çapa atacaksın sen bu konuya, her neyse. Kişiye ya da.
Derinlerde iz bırakmak, uzun süreli olaylar veya durumlar. Tabi burada çapa büyüsü vesaire var. Saçma sapan işler var arkadaşlar. Böyle koku bırakmaktır, bilmem nedir. Benim bilmediğim, hiç de anlamadığım ve saçma bulduğum konular. Onlardan bahsetmiyoruz bildiğiniz gibi. Burada çapa atmak metaforik bir anlamda. Derinlerde iz bırakmak, uzun süreli olaylar veya durumlar diyor yani. Ne olacaksa uzun sürecek. Derinlerde izinizi bırakacaksınız. Örneğin yurt dışında bir şirkete alındınız. Orada o yani ya da ne bileyim yurt içinde her neredeyse mesela o şirkete girdiğinizde orada yarattığınız etki senelerce sürecek. Anlatabiliyor muyum? Ya onu diyecekler ki mesela bunu kim yaptı diyecek, bunu o yaptı diyecekler. Öyle bir şeyden bahsediyorum. Evet, şimdi orada o zaman öyle biri vardı. Keşke yine gelse bizle çalışsa gibisinden bir şeyler söylüyor olabilirler. Evet, şimdi benim kartlarım size ne diyecek bakalım. Enerjiler hareketli, yüksek yani. Fakat sıkılmış hissediyorsunuz arkadaşlar. Neden sıkılıyorsunuz? Güzel gidiyorduk. Aşırı derecede sıkılmış hissediyorsunuz şu anda. Demek ki bir şeylerin olma sürecindesiniz. Hani bir şeylerin gerçekleşmesini beklerken sıkılıyor olabilirsiniz. İlla her şey güllük gülistanlık olacak diye bir şey yok. Evet, burada bakalım. Ha. Evet, şimdi burada konu çıktı aslında. Neden sıkıldığınız aslında az çok kendini belli etti gibi. Değer konusunda sıkıntılarınız var. Yani hem kendi değerinizi kestiremiyorsunuz ya da hem de diğer insanların sizin ne kadar değerli olduğunu görmesini sağlayamıyorsunuz. Bununla ilgili bir çaba görüyorum burada. Ya da çaba olmayabilir. İnsanlar zaten sizi umursamıyor ya da görmüyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Fakat aslında işin özü öyle değil yani. Çünkü sizin kaplan enerjiniz var gelecek süreçte ve çapa dediği ise insanların aklında kalan birisiniz yani. Böyle düşünmenizin bir manası yok. Burada da diyor ki zaten her bakımdan iyiyi almayı hak ettiğini bil. Evet, burada ben hak ettiğimi alıyor muyum gibi de bir takım düşüncelere sahip olabilirsiniz. İşte bu konular canınızı sıkıyor olabilir. Değer konusu ya da aldığım bir şey ne kadar değerli. Kendi kendimi mi kandırdım? Bu insan, hayatıma giren bu insan hayatıma ne katacak, bana ne katacak gibi bir takım kaygılar, derin düşünceler içerisinde olabilirsiniz ki normal balık burcusunuz yani. Fakat burada değer konusunda sıkıntıya düşmemeniz gerektiğini, bu konuyla ilgili kafanızı boşuna meşgul etmemeniz gerektiği bilgisini aldık. Devam ediyoruz. Yok yere kendinizi sıkıyorsunuz yani. Güzel şeyler oluyor gördüğünüz gibi.
Bakalım. Kozmik kalp. Kendini adama güç, hayatınızı dokunaklı bir dua haline getirin. Şöyle bir kontrol edeceğim. Bir dakika. Evet. Bazen çekiyorum diye kontrol ediyorum. Çünkü konuşuyorum, konuşuyorum ki çok da konuşuyorum biliyorsunuz aktif bir şekilde hızlıca. Yani gidiyor sonra bir daha aynısı olmuyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden şeyi korumak lazım. Şimdi kozmik kalp dedi, kendini adama güç, hayatınızı dokunaklı bir dua haline getirin. Evet, değer konusunda sıkıntı yaşadığınız için zaten hayatınızı dokunaklı bir dua haline getiremiyorsunuz. Fakat getirmelisiniz. Çünkü hem insanların hayatında iyi etkiler bırakıyorsunuz, izler bırakıyorsunuz. Hem değerlisiniz hem de güçlüsünüz. Yani sizi kimse durduramaz. O açıdan burada hayatınız, kendinize adayın. Kendinizi, amacınız her neyse ona adayın. Bunda şüphe duymayın. Gücünüzden emin olun ki burada da güçlü olduğunuz vurgusu çok net bir şekilde yapıldı. Bakar mısınız ne çıktınız yani? Evet, gelecek süreçte yakın zaman içerisinde yaşayacağınız durumlarda gücünüzü korumayı unutmayın. Güçlü kaldığınızı ve güçlü olduğunuzu zaten unutmayın. Bu önemli. Aynı şekilde değer konusunda sıkıntınız olmasın. Değerlisiniz. İnsan hayatınızdaki insanlar da ve durumlar da değerli. Bunu da bilmenizi, bir de kalıcılık konusunda da sıkıntınız olmasın. Onlar da çapayla kalıcı olduğu ortaya çıktı zaten. Hayatınızdaki her ne değişiklik olacaksa ki burada da bir değişiklikten bahsetmiştik. Evet, buna bakalım. Işık rahibesi kartlarımız ne diyecek size? Bir de ona bakalım. İlahi dişi manyetik alıcı güç. Uf, çok iyi. Arkadaşlar bu ara özellikle dişi balıklara söylüyorum. İlahi dişisiniz yani. Hani zaten burada da kaplan çıktı ya, çok güzel enerjiniz. Hani çok hem çekici hem seksi hem güçlü. Bakar mısınız? Etkilemeyeceğiniz bir kişiyi olacağını sanmıyorum yani. Gerçekten kendinize güveniniz bu aralar oldukça yükselecek olabilir. Yani içinizdeki o ilahi dişiyi ortaya çıkartacak olabilirsiniz. Erkekler içinde dişil enerjilerinizi yükseltecek olabilirsiniz. Dişil enerjinizi yükselttiğinizde kadınları daha rahat anlama şansınız artar. Bu da sizin yine de doğal olarak ki çekiciliğinizi arttırır arkadaşlar. Erkekler için de bunu böyle söyleyeceğim. Şöyle de söyleyeceğim. Dişil enerjiden çıkarsak, çok takılmazsak manyetik ve alıcı güç sizinle beraber olacak arkadaşlar. Hem manyetik olacaksınız hem de alıcı enerjilerde güçlü bir şekilde almaya açık olacaksınız ki size de vermeye hazır olacaklar fazla olacak gibi görünüyor. Çünkü manyetiksiniz. Evet, bakalım evrensel mesajlarımız ne diyecek? Bu kartlarımız, işaret kartımız ne diyecek destesi?
Tavsiye. Yanlış yoldasın, tavsiyelere uy. Allah Allah. Vallahi önemli bir mesaj. Demek ki başka yanlış yolu zorluyorsunuz arkadaşlar. Ki burada da zaten ben dedim ki bu niye çıktı dedim yani. Bu niye çıktı dedim. Bakın burada bir yola çıkmışsınız ama o yol yanlış olabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Lütfen bu durumda bilge kişilerden destek alın ve onlara sorun. Ben doğru yolda mıyım diye. Ne bileyim, bir örneğin okulda bir bölüm seçeceksiniz. Zamansız zamandan sesleniyorum. Örneğin, örnek veriyorum. Yanlış bir bölüm olabilir. Sizin için doğru bir bölüm olmayabilir. Bunu artısıyla eksisiyle iyi değerlendirin diyorum sadece. Yine kişi de olabilir. Bu iş de olabilir. Tamam, hayatınız değişecek. Bir kararsızlık sürecini bitireceksiniz. Kaderinizde iyi yönlü bir değişim olacak. Fakat onun öncesinde yanlış yollara sapmamaya dikkat edin. Burada tavsiye almanız tavsiye ediliyor. Bakın, tavsiye almanız tavsiye ediliyor. Vallahi yanlış yoldasın dedi arkadaşlar. İlk başta yanlış yola girmeniz çok olası. O yüzden dikkatli olun. Bu yola girdiyseniz çıkın buradan. Çünkü doğru yolda olduğunuzda sıkılmayacaksınız. Evet, üçüncü göz çakrası çıktı arkadaşlar. Üçüncü göz çakrasını biliyoruz zaten. Alnımızın ortasındaki çakradan bahsediyor. Alnımızın tam ortasında iki kaşımızın arasındaki bölge. Üçüncü göz çakrası. Evet, burada sevgi enerjisini bütün biçimleri içinde, örneğin melekler, auralar, öngörüler olarak görmek senin için güvenli. Evet, burada sezgisel konulara önem vermeniz gerektiği apaçık ortada. Evet, bu çakranızı geliştirmek için bir takım meditasyonlar yapabilirsiniz. Araştırmalar da yapın lütfen. Ve bunu aktif olarak kullanmayı ve bunu aktive etmeyi öğrenin derim. Çünkü burada güzel görüler, auralar, öngörüler ve seziler size yol gösterecek. Evet, bakalım. Ne arzuluyoruz? Şimdi yüreğinin gerçek arzuları doğrultusunda senaryo yazma fırsatına sahipsin.
Gerçek arzuların konusunda açık karar verdiğin ve hazır olduğunu ve onları hak ettiğini bildiğin zaman sihirli bir şekilde yaşamına akın edecekler. İşte yaşlı yanlış yoldasın dedi arkadaşlar yani zaten. Şimdi burada ne arzuluyorsunuz? Önce ne arzuladığınızı bilebilmeniz için kendinize değer vermeniz gerekiyor. Akabinde ne arzuladığınızda bakmanız gerekiyor. Değer verip kendi değerinizin ve ihtiyaçlarınızın farkında olduğunuzda ne olacak? Doğal olarak ne arzuladığınızı öğrenmiş olacaksınız. Bu konuda yanlış yola girmek işte o değerlilikle alakalı çok olası. Yine aynı şekilde sezgileri kullanmamakla, sezgilerinizin tıkanık olmasıyla alakalı da olabilir. Ki balık burcusunuz. Aslında siz belki de kullanma ihtiyacı hissetmiyorsunuz fakat kullanın bu süreçte. Bir işe güce çok dalmış olabilirsiniz ki burada da bir değişiklikler gözlemliyorum zaten. Sanki siz bunlarla uğraşıyorsunuz şu anda. Büyük bir güç sarf ederek fakat dediğim gibi tavsiye almak yanlış yolda olabilirsiniz şu anda. Bu hani çok kadersel bir şey olmayabilir. Yol olmayabilir yani. Hani merak etmeyin. Ah yanlış yola girdim, bittim ben, mahvoldum ben demeyin yani. Öyle bir şey olmayabilir. Çok basit şeyler olabilir. Yani ne bileyim mesela bir sokağa girecekken onu hani şu sokaktan girersin de yine o sokağa çıkarsın ya, öyle bir şey gibi geldi bana. Onu söyleyeyim. Çünkü güzel gidiyor her şey genel olarak. Dediğim gibi arkadaşlar yani sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet. Burada işte kendine değer verip ne istediğini bilip arzunu kestirdiğinde, çakralarını, sezgilerini kullandığında, işte ne bileyim belki de ilahi dişini de kullandığında, her neyse tavsiyelere uyduğunda sen doğru yolu bulacaksın zaten. Evet, son olarak buradaki mesajımız size ne diyecek? Bakalım. Alalım bir tane şuradan. Sözcükleriniz kusursuz olsun bölümünden çıktı. Haklı olma ihtiyacından kurtulun. Bir şeye inandığınız zaman onun doğru olduğunu, haklı olduğunuzu varsayarsınız ve pozisyonunuzu savunmak için ilişkilerinizi bozabilirsiniz. Pozisyonunuzu savunma ihtiyacından kurtulun. Ay savunsanız ne olur, savunmasanız ne olur yani, değil mi? Yani ölümlü dünya. Evet balık burçları, sizin için de bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.